Dur. Gitmeden önce sorularıma cevap vereceksin.
Dinle. Gürültü çıkmasını istemiyorum çünkü içeride tören var. Bu yüzden sessizce Lakşya'nın telefonunu nerede bulduğunu söyle. Ve yalan söylemeye sakın kalkışma. Çünkü her şeyi biliyorum. Lakşya'nın telefonunu bir yerden çalıp sattığını biliyorum. Doğruyu söyle bana.
Evet. Para kazanmak için insanların cüzdanlarını ve cep telefonlarını çalıyoruz. Ama aradığınız kişiyle hiçbir alakam yok. Ben onu tanımıyorum.
Bak, onun adı Lakshya Maheshwari. Benim kocam. 6 aydır ortada yok. Hakkında bir şey biliyorsan lütfen bize söyle, lütfen.
Bak, senden şikayetçi olmayacağız. Sadece gerçeği öğrenmek istiyoruz.
Peki, anlatacağım. Ben 6 ay önce bir törende gösteri yapmaya gidiyordum. Ah, bu nefes alıyor. Ona yardım etmem gerek. Sonra yardım etmeleri için birilerini çağıracaktım. Otobandaki acil durum numarasına telefon ettim.
Ne?
O iyi. Sadece biraz yaralandı. Ve yaşıyordu. O kazayı geçirdiği zaman araba onu hastaneye götürdü. Hastanenin adını da duydum. Ertesi gün aradığımda iyi olduğunu öğrendim.
Lakşya'yı götürdükleri hastanenin adı neydi?
Efendim?
Evet.
Efendim, lütfen içeri gelin. Yardımınız gerekiyor. Yoksa kötü olacak.
Aa, sen 5 dakika idare et. Hemen geliyorum.
Peki.
Hadi.
Hastanenin adını hatırlıyor musun peki?
Evet. Şehir hastanesi. Onu şehir hastanesine götürdüler.
Ben hemen telefon numarasını bulup arayayım.
Alo?
Alo. Alo, şehir hastanesi mi? Bir şey soracağım. 6 ay önce bugün festival günü size kaza yapan bir yaralı getirilmiş. İsmi Lakshya Maheshwari. Ne zaman taburcu olduğunu ve durumunu söyler misiniz?
Bir dakika bekleyin, bakıp söyleyeyim.
Tamam, lütfen.
Üzgünüm, o isimde hiçbir yaralı gelmemiş.
Hayır. Yalan söylemiyorum. Onu o hastaneye götürdüler.
Lütfen tekrar kontrol edin. Onu bulmamız çok önemli.
Kayıtlara zaten baktım efendim. Burada öyle bir hasta yok.
Ragini, böyle zaman kaybetmemiz işe yaramaz. Nikhil'le siz hastaneye gidin. Belki de onun adını bilmiyorlardır ama fotoğrafını gösterirseniz tanırlar.
Ragini, Swara çok haklı. Hadi gidelim.
Ragini, hiç merak etme. Orada Lakshya hakkında bir şey öğreneceğimizden eminim ben.